Merhaba çocuklar. Rasyonel sayılarda toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemlerini gördükten sonra çok adımlı işlemlere geçebiliriz. Çok adımlı işlemlerde de yine işlem önceliği karşımıza çıkıyor. İşlem önceliğini bir hatırlayalım. Birincisi olarak üst ifadeleri yapıyoruz. İkincisi parantezli işlemler. 3 çarpma veya bölme, 4 toplama veya çıkarma. Burada eğer üçüncü ve dördüncü kuralda soldan sağa doğru gideriz. Solda ilk hangi işlem varsa onu yaparız. Bunu sorularımıza geçmeden rasyonel sayıların üssünü almayı bir öğrenelim. 2 bölü 3'ün küpü. Bu ne demek? 3 tane 2 bölü 3'ü yan yana yazıp çarpmak demek. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. Yani bu 3 hem 2'nindir hem de 3'ün kuvvetidir. Eksi 2 bölü 3 ise 3 tane eksi 2 bölü 3'ün çarpımıdır. Çarptığımızda işaretleri de çarpıyoruz. Eksi 8 bölü 27'dir. Eksi 1 tam 1 bölü 2'nin karesi. Önce bileşik kesre çevirelim. Şu eksiği görmüyoruz. 2 kere 1 2, 1 daha 3 bölü 2. Eksi işaretimizi koyduk. Karesi ne demek? 2 tane eksi 3 bölü 2'yi yan yana yazıp çarpmak demek. Eksi ile eksinin çarpımı artı 3 kere 3 9, 2 kere 2 de 4'tür. Şimdi sorularımıza başlayabiliriz. Toplama ve çıkarma işlemi var ve paydalar birbirinden farklı. Ben burada artı 1 bölü 8 ile eksi 9 bölü 8'i paydalar eşit olduğu için yan yana getiriyorum. Biliyorsunuz toplama işleminin yer değiştirme özelliği vardı. Sonra şunları da şu ikisini de yan yana getiriyorum. 1 bölü 7 artı 6 bölü 7. Şu ikisini yaptığımda paydalar eşit. 1'den 9 çıktı. Eksi 8 kalır. Eksi 8 bölü 8. Bunun da paydaları eşit. 1 ile 6'yı topladım. 7 bölü ortak payda aldım. 7. Aradaki işareti taşıdık artı. Şimdi 8'in 8'e bölümü 1'dir. Eksinin artıya bölümü eksidir. 7'nin 7'ye bölümü 1'dir. Aradaki işaret artı. Eksi 1 ile artı 1'i topladığımda cevap ne gelir? 0 gelir. Birbirini götürür çünkü eksi 1 ve artı 1. Baktığımızda ilk parantezin içindeki işlemi yapmamız gerekiyor. Çocuklar, fakat burada gözüme şu çarptı. Bakın 1 bölü 7, 1 bölü 7, 1 bölü 9, 1 bölü 9. Şu eksiği dağıtacağız. Dağılma özelliği vardı çarpmanın toplama ve çıkarma işlemi üzerine. Burada da şu eksiği dağıtacağız. Burada çarpım durumunda gibi düşünün. 1 bölü 7'yi yazdım. Bunun önünde gizli artı vardır. Eksi ile artının çarpımı eksi 1 bölü 4 olur. İlk buna. Sonra bunu eksi ile artının çarpımı eksi 1 bölü 7 olur. Sonra bununla eksi ile eksinin çarpımı artı 1 bölü 9 olur. Sadece parantezin içine dağıtıyoruz. Bakın buraya dağıtmıyoruz. Eksi 1 bölü 9'u da ekliyoruz. Artı 1 bölü 9 ile eksi 1 bölü 9 birbirini götürür. Artı 1 bölü 7 ile eksi 1 bölü 7 birbirini götürür. Geriye eksi 1 bölü 4 cevabı kalır. Bakın ne kadar kolaylaştı.
Bakıyorum bölme, çıkarma, bölme. Tabii ki ilk önce bölme işlemi. Birinciyi aynen yazıyorum. Çarpı, ikinciyi ters çevirip çarpıyorum. İlk önce şunu yapalım. 3 kere 1 3, 2 kere 1 2. Şu işlemin sonucu 3 bölü 2. Yazalım. 3 bölü 2 eksi. Burası gitti artık. 1 bölü 3 bölü 1 bölü 2. Tekrar burada bölme işlemimi yapıyorum. 1 bölü 3 aynen yazdım. Çarpı ikinciyi ters çevirdim. 2 kere 1 2, 3 kere 1 3. Ne vardı başta? 3 bölü 2 eksi 2 bölü 3. Paydalarını eşitlediğimizde 3 ile 2 ile 3 kere 3 9, 2 kere 2 4, payda 3 kere 2'den 6, 9'dan 4 çıktı. 5 bölü 6 olur cevabımız. Merdivenli işlemler var. Peş peşe olan bölmeler var. Bakalım bunları da nasıl yapıyoruz çocuklar. Hemen ilk önce üsttekini yapıyorum, pay kısmını. Kısa yoldan yapalım. 6 kere 1 6, 1 çıktı 5. Buraya ne diyoruz? 5 bölü 6 bölü 2. Bu 2'nin altında gizli bir ne vardır? 1 vardır. Birinci sayı rasyonel sayımı aynen yazdım. Çarpı bölme olduğundan ikincisi ters çevirdim. 1 bölü 2. 5 kere 1 5, 6 kere 2 de 12 olur. Cevap 5 bölü 12. Devam edelim. İlk önce pay kısmını yapalım. Payda 4, 3, 2. Kaçta eşitlenir bunlar? 12'de eşitlenir. Burayı 3 ile, 4 ile ve 6 ile. 3 kere 1 3 bölü 12 eksi 4 kere 1 4 bölü 12 eksi 6 kere 1 6 bölü 12 bölü. Burayı da 12'de eşitleyelim. 2, 3 ve 4 var. 6 ile 4 ile 3 ile. 6 kere 1 6 bölü 12 artı 4 kere 1 4 bölü 12 eksi 3 kere 1 3 bölü 12 eşittir. Paydalar eşit. 3'ten 4 çıktığında eksi 1 kalır. Eksi 1 eksi 6 bu bir toplama kalıbıydı. Toplam eksi 7 bölü 12 bölü 6 ile 4 topladım 10. 10'dan 3 çıktı. 7 bölü 12. Şimdi eksi 7 bölü 12 pay kısmındaki sayıyı aynen yazdım. Çarpı ikinciyi ters çevirdim. 12 bölü 7. Çapraz 12 ile 12 sadeleşir. 1 kalır. 7 ile 7 sadeleşir. 1 kalır. 1 kere 1 1. Önünde eksi olduğu için eksi 1 deriz. Merdivenli işlemlerde gözünüz korkmasın çocuklar. En kolay sorulardır aslında. Şimdi baktığımda 36 sayısını alttaki işlemlere bölmüşüz ve sonuç 6 çıkmış. İlk önce şöyle bir yuvarlak için alıyorum burayı kocaman. 36'yı şurada bir sayı var. Ben 36'yı hangi sayıya bölersem 6 gelir? Tabii ki 6'ya bölersem. Yani şu paydadaki işlemin sonucu ne olmalı? 6. Sonra şurayı kapatıyorum. Artık burayla işim bitti. Sonuç, bu yuvarlağın sonucu ne çıkacak? 6 çıkacak. 2 ile hangi sayıyı toplarsam 6 gelir? Şurayı yuvarlak içine almıştım, kapattığım yeri. Tekrar soruyorum. 2 ile hangi sayıyı toplarsam 6 gelir? 4'ü. Bununla da işimiz bitti. Şimdi de şurayı bir yuvarlak içine alıyorum. Bakın şurayı. Ve soruyorum. 12'yi hangi sayıya bölersem 4 gelir? 3'e. Şu kapattığım yer bakın kaç olmalı? 3 olmalı ki sonuç ne gelsin? 4 gelsin 12'yi 3'e böldüğümde. Kapattığım yerdeki ifade neydi? 5 eksi 18 bölü x eşittir 3'tü. Şimdi tekrar soruyorum ve bunu kapatıyorum. 5'ten kaç çıkarsa 3 gelir? Şurayı aldığımda 2. Ben peki 18'i hangi sayıya bölersem 2 gelir? 9'a. X o zaman ne olmalı? 9 olmalı. 18'i 9'a bölersem 2 gelir çünkü. Bu işlemimizde de önce şuradan başlıyorum. Bakın şurada 3 var. 3 çarpı, bunu ters çeviriyorum. 3 bölü 1. Bunun paydasında ne vardı? 1. 3 kere 3 9. 1 kere 1'den 9 bölü 1 9. Sonra 1'den bu işlemin sonucunu çıkarmam gerekiyor. 1 eksi 9 ne gelir çocuklar? Eksi 8 gelir. Küçük sayıdan çıkarıyorum. Bunu da kullandık. 4'ü neye bölmeliyim? Eksi 8'e bölmeliyim. Sadeleştirelim. Her iki tarafı 4'e böldüğümde 4'ü 4'e böldüm 1, 8'i 4'e böldüm 2 ama nasıl? Eksi 1 bölü 2 olur. Bu soru sizin x eşittir 0 tam onda 3, 3 devrediyor. Y eşittir 0 tam onda 5, 5 devrediyor ise 1 bölü 1 artı x artı 1 bölü 1 artı y işleminin sonucu nedir? Cevaplarınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Başarılar diliyorum. Kolay gelsin.